Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Roblox'a Recep İvedik oynuyoruz. Bugün pizzacıyız. Burada kırmızı şeytan var. Burada marketimiz var. Burada işte motorumuz var.
Konuşma lan. Konuşma lan.
Skibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Dip skibidi dip skibidi double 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 double. Yes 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 yes.
Gördüğünüz gibi motorumuz var. Motorumuz biraz hızlı geçiyor. Evet arkadaşlar, şimdi çıkacağız. Yarın 1, 2, 4. Yapacak bir şey yok. Biz de böyle gideriz. Evet, 30 TL aldık. Şu an paramız 130 TL.
Senin iş akdine son veriyorum. Bu müessesenin bir ismi var.
Zaten ben kendim istifa ediyorum. Al bakalım şunu.
Aldım.
Basma kananda al, elimden düştü.
Aldım.
Kusura bakma. Bakma zaten sen.
Evet arkadaşlar, şu an istifa ettik. Bundan sonra pizzacı micacı değiliz. Şimdi kendimize başka bir iş buluyoruz. Bu sefer taksi.
Sait yolla, bir taksi yolla, sana teslimim Melahat abla. Herkes bir taksi bekler, Akasya yollar.
Buyurun efendim, Akasya. Sinan.
Biz kaldık. İşten çıktım. Acaba ne iş yapsak arkadaşlar? Kara ambar yolcu.
Double yes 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 yes.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mustafa Kemal Atatürk. Evet arkadaşlar, sinema salonuna geldik. Burada Recep İvedik şeylerimiz var. Recep İvedik 6, Recep İvedik 4, Recep İvedik 3, Recep İvedik 2 ve Recep İvedik 7. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi filmlerimiz var. Gördüğünüz gibi. Şimdi sinema salonuna gireceğiz. Buradan mı giriyor? Hayır. Evet, burası. Nurullah. Oturalım. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz bay bay.